Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's
Selam, dershaneye geldim. Özdebir'e gireceğim. Mezun senemin ilk özdebiri olacak. Artık özdebirler de başladığına göre.
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Selam, nasılsınız, iyisinizdir inşallah diye düşünüyorum. Aa, bayağıdır videoları böyle açmıyordum. Özlemişim bu girişi he. Bugün yirmi altı Ekim Pazartesi günleri ve ben dershaneden geldim ve videonun başında izlemiş olduğunuz üzere bilin bakalım ne sınavına girdim. Hadi tahminleri alalım. Mezun senemin ilk özdebirine girdim arkadaşlar. Düdüt düdüt. Hiç mutlu değilim bu arada bu durumdan. Yani bununla ilgili de konuşacağım sizle ama önce videonun burasına kadar izlediyseniz lütfen kanala abone olup like atıp yorum falan yazarsanız o kadar sevinirim ki. Bir önceki videomda dedim ki size işte yorum falan atar mısınız, çok teşekkür ederim bilmem ne bir şeyler bir şeyler dedim. O kadar tatlı yorumlar yazmışsınız ki işte bu yorumu derse destek olmak için yazıyorum falan filan diye. Hepinizi yerim. Çok tatlısınız. Çok teşekkür ederim. Neyse işte Özdebir'e girdik. Hmm, T Y T A Y T'sine girdik. E, T Y T'sine pazar günü girdik. A Y T'sine pazartesi günü girdik. Yani bugün girdik. Ve yorumlayayım mı biraz? Evet, yorumlayayım. Şimdi arkadaşlar bu benim Y K S'den sonra girdiğim ilk düzgün denemeydi diyebiliriz. Yani bölüm denemesi falan yapıyordum okey ama ilk defa böyle yüz otuz beş dakika tutup yani böyle ciddi şekilde bir T Y T denemesi çözdüm ve ebeminkini gördüm diye düşünüyorum. Çünkü yüz otuz beş dakika o kadar afalladım ki yani yüz altmış beş yüz altmış beş çözdük durduk. Şimdi böyle bir yüz otuz beş dakika olunca, Özdebir olunca ve aylardır deneme çözmüyor olunca baya böyle bir ne oluyoruz lan falan oldum. T Y T'nin Türkçesi bence gene kolaydı. Yani Özdebir bazen Türkçeyi falan da çok zor yapıyordu geçen senelerde ama bu ideal bir Türkçeydi bence. Sosyal zaten ben sosyali yorumlamayayım. Sosyal kolay da olsa, sosyal zor da olsa benim sosyalim çok kötü. on ile on beş net arasında takılıp duruyor. Asla on beş netin üzerine çıktığını görmedik ama inşallah gerçek Y K S'de göreceğiz. Çünkü çıkması lazım yani. Matematikte çok az soru kodladım. Yani yirmi sekiz soru falan kodladım. Hadi gelsin yirmi beş net gelsin, anladınız mı? Ee, yani çünkü sürem yetmedi. Gerçekten matematiğe fazla sürem yetmedi. Hani bunu hep bahane gibi oluyor. Evet, yetiştirseydin kızım o zaman. Kendime de söylüyorum bunu zaten ama matematikte o şekilde bir sıkıntı yaşadım. Fende de arada kaldıklarım çoktu. Fen demişken arkadaş A Y T'nin feni peki. A Y T'nin matematiği gene bence kolaydı. Yani normaldi. Ama feninde hani kırk soru mesela kırk soru ya. Kaç tanesini dersi emin olarak çözdün değil. Abi on tanesini falan hani eminimdir şu an. O kadar yani böyle nasıl söyleyeyim ya, çözüyorum ama emin olmayarak çözüyorum. Yani yanlış da çıkabilir, doğru da çıkabilir. Tamamen Emin olmadan yani, anladınız mı? O şekilde çözdüm bütün fenini neredeyse. Öyle işte yani T Y T'de yetmiş beş ila seksen net arası bir net beklerken A Y T'de bu durumlar fenden dolayı epey bir düşüşe çekiyorlar. O evet ya, A Y T'de bayağı düşük bekliyorum ben he. <laughs> Rezillik ya. Neyse ilk Özdebir'de deyip şey yapalım. Kendimizi teselli edelim. Çözemediğimiz ve yanlış yaptığımız soruları öğrenmeye bakalım. Sizin nasıl geçti bu arada? Siz de mutlaka yorumlara yazın. Ben de sizin nasıl geçtiğini okuyayım falan. Öyle zaten sınav ne zaman açıklanır bilmiyorum ama açıklanır. Dostlar neyse artık şimdi de ben bir artık ders çalışmaya geçeyim. Saatlerimize zaten bakıyorum. O yediye gelmiş saatlerimiz, artık başlayalım yani zaten. Ne yapacağım biliyor musunuz? Dershane konularını kapatmaya çalışıyorum. Yani benim şu an dershanedeki öğrencilerden bir aya yakın konu açığım var. Hatta bir aydan fazla konu açığım var. İşte aldım hepsinin dökümlerini, şu ana kadar ne işlediklerini, ne yaptıklarını falan filan. Onları kapatmaya çalışıyorum. Onları kendim evde tekrar edip sorularını çözmeye çalışıyorum falan. İşte gerekirse dershaneden birebir almaya çalışıyorum. O şekilde artık eksiklerimi falan kapatacağız. Şimdi bir program yapayım kendime. Hiç program yapmadım. Şu an ne çalışacağımı falan bilmiyorum. İşte o eksiklerime göre değerlendirip bir program yapayım. Sonra size göstereyim. Sonra başlayalım. Karar verdim şimdi yapacaklarıma. Şöyle dizdim, size de göstereyim hatta. Bu benim dershane arkadaşımın defteri. Sağ olsun bana defterini verdi. Onu şimdi böyle kendi aldığım deftere geçireceğim. Yani çok fazla sayfa yok ama gene de zamanımı alacak diye düşünüyorum. Bunlar zaten hani benim kanalın emri yani diye bir şey. Çünkü her videoda bunları sürekli çözüyorum. Çünkü matematikçim ödev veriyor biliyorsunuz. Bu da T Y T Fizik Soru Bankası. Şimdi ısı sıcaklık işlemişler. Onların da böyle fotokopilerini aldım. Konu anlatımını falan. Bunları çalışacağım. Sonra buradan ısı sıcaklık sorularını çözeceğim. Yani yapacak bayağı bir şey var aslında az gözükse de. Ve ben başlıyorum. Ben çok lanet olası bir kahve bağımlısıyım. Gerçekten geçen bir videomda demişsiniz ki Nescafe sponsor mu oldu? Hayır arkadaşlar, Nescafe keşke sponsor olsa ama içiyorum yani, tamamen parasını bastırıyorum, içiyorum. Ee, ne kadar çok kahve içtiğimi siz biliyorsunuz. İç organlarım biliyor, herkes biliyor. Yani iç organlarım zaten artık bağırıyorlar. Yani şöyle biraz kamerayı yaklaştırsam karnıma, içime, böyle karaciğerime falan doğru sesini duyacaksınız diyecek. Yeter artık, Dersu'ya söyleyin kahve içmesin yani, içmesin. Ama devam ki.
Var. Ses deneme, ses kontrol.
Şaka olsun bu da ya.
bir iki bir iki S bir prova.
Aa, şaka gibi ben ders çalışacağım ya, prova yapıyorlar.
Mikrofon tamam gibi abi.
Neyse, kapatalım camımızı. Bu ben, merhaba. Her beğeni Dersu'ya bir merhaba. Ahan da ahan da zil çaldı. Ahan da ahan da zil çaldı. Derse girmek gerek, bunu hatırlıyor musunuz? Şu an var ya manyak gibi içimden çalıp çalıp duruyor. Yani test çözüyorum ulan, bir git artık, anladın mı? Ama yok. Ahan da ahan da zil çaldı. Derse gir... Sabahtan beri böyleyim yani. Rezillik ya. Videoya gelen her yorum bu Dersu'ya bir kıyafet, bir düzgün pijama, bir bir şeyler. Neyse arkadaşlar, şimdi ben yatıyorum. Çünkü yatış zamanı. Sabah erken kalkacağız. Yarın dershane falan filan. Hepinizi çok seviyorum. Yarın görüşürüz. Hmm, güzel bir gündü. Böyle gene ben hep var ya tuvalette video açtığım zaman duştan çıkmış ve saçlarım ıslak oluyorum ama siz alıştınız artık, beni idare ediyorsunuz zaten. Arkadaşlar bugün perşembe günü, ben size en son pazartesi gününde bırakmışım. Kızım arada ne yaptın yani, unuttun mu bu videoyu? Unuttum gibi bir şey oldu. Ya unutmadım da inanılmaz fazla yoğundum yani. Dershane, ev, dersler, ödevler falan filan o kadar sıkıştım ki kamerayı açacak vakit dahi bulamadım. Ama bugün resmi tatil olduğu için yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun bu arada. Resmi tatil dedim, artık bir aç şu kamerayı ve bu videoya bir şeyler konuş hani. Şu an saatlerimiz arkadaşlar bakın iki. Ve ben daha henüz kitap kapağı dahi açmadım bugün. Çünkü neden? Babama dedim ki baba dedim, beni dedim uyandırır mısın sabah dedim. Babam da dedi ki o dedi kızım dedi tabii dedi uyandırırım falan filan dedi. Uyandırmamış, okuluna gitmiş ve ben yani uyuyakalmışım ve hiçbir şey yapmadım şu saate kadar. Şimdi hemen bir odama gidelim. Ders çalışmaya başlayalım. Öyle yapalım bir şeyler işte. Arkadaşlar benden nefret etmeyin ama şu odanın haline bakın. Hii, çok kötü, benim hemen burayı toplamam lazım hemen. Ne alakası var? Hiç dağınık bir insan olduğumu düşünmüyorum. Arkadaşlar ben gerçekten çok dağınık bir insanım. Neden bu kadar dağınık bir insanım ya bilmiyorum yani. Aslında dağınık da değilim yani, topluyorum. Bir gün sonra bu hale dönüyor odam. Anlamıyorum yani, ne ara bozuldun, ne ara bu hale geldin, sen neden böyle şeyler yapıyorsun falan. Neyse hadi ağlanma da topla Dersu, topla. Gene istifçiliğimi konuşturum ve ne bulursam onu bir yere tıkmaya çalıştım. Şimdi bir program yapacağım ajandama. Sonra size de göstereceğim ve başlayacağız. Yaptım geldim, tabii ki kahvemi de aldım. Çünkü kahvesiz ders çalışır mıyım? Hayır asla. Şimdi burada bakın mol kavramı var. Ben bunu bir çözdüm ama o kadar yarım yamalak çözdüm ki. Mesela bakın arka sayfası çözülü değil, ön sayfası çözülü falan. Bunu böyle e, bitirmeye çalışacağım. Ondan sonra tabii ki matematik, matematik ödevlerim. Ah ah. Burada yeni nesil problemlerde kalmışım. Bu ikisinden yardıracağım. Hep yardırıyorum. Bugün de yardıracağım. Sen ne yapıyorsun düdük? Yalanıyor musun? Evet, sadece yalanıyor bu. Hiç ders çalışmıyor bu. Bu böyle evimizin maskotu. Annem seni çok seviyorum ya. Herkes seni çok seviyor. Ben daha çok seviyorum. Çünkü çok tatlısın. Evet.
<laughs> Bebek. Dışarıda aşırı iyi bir hava var. Tam böyle mod düşürecek bir hava. Bulutlara bakar mısınız? Böyle iç karartıyor ve bu benim hoşuma gitti nedense. Şimdi yemek yedim. Akşam oldu. Geri geldim odama ama şu an aşırı çirkinim. O yüzden konuşmak dahi istemiyorum kamerada. Tipime bakın. Üf. Neyse ya aman işte ne çalışacağım biliyor musunuz? Gene aynı kimyaya devam edeceğim. Kaldı biraz o. Bir de matematiğe ve geometriye başlayacağım. Geometri çözeceğim falan filan. Öyle. Şu sineği odamdan atmam lazım ama çıkmıyor ya. Manyak etti beni. Bir git artık ya. Günaydın. Dershane zamanı. Bakın saatlerimiz yedi buçuk. Sesim de travesti gibi niye odaklamıyor be bu? Neyse bana odaklasın. Bu güzelliğe odaklasın. Bakın pijamalarımlayım. Ve dershaneye gerçekten böyle gidiyorum. Şimdi kahvaltı yapacağım. Bir şeyler bir şeyler. Çantamı falan hazırlayacağım. Sonra evden çıkacağız. Dershaneye gideceğiz. Oo. Bakın at gibi yulafla besleniyorum. Bildiğiniz yulaf ve fıstık ezmesi. Bu da kahve. Ama atım ben yani, anladınız mı? At. Geldim. Bakın burası bizim sınıfımız. Ben de tam olarak şurada oturuyorum. Ben beş saat erken geldiğim için kimse gelmemiş oluyor. İlk ben geliyorum ve böyle mal gibi şimdi matematik falan çözeceğim. Şu kitabın var ya, artık yeni nesil problemlerinden gerçekten gına geldi. Kusacağım artık yani yeni nesil problem. Son bir tane daha yeni nesil problem testi var. Şöyle şimdi çözeceğim bunu. Ondan sonra çok şükür artık başka bir bölüme geçiyor. Oyun oynayalım. <laughs> Çok eğlenceli durmuyor mu oyun oynayalım bölümü? Hemen bunları çözesim geliyor da. Önce şu yeni nesili bitireyim, sonra bunlara geçelim. Başlayayım şimdi. Şu tipime bakar mısınız? Ya bu dershaneye o kadar çirkin geliyorum ki pijamalarımla sıfır makyaj. Zaten maske yüzümün yarısını kapattığı için hiçbir şey sürme gereği falan da duymuyorum. Rahat oluyor. Bu arada bunları çözüyorum şu an. Yani dışarıda birisi görse beni ve dershanede görse asla tanıyamaz. Aynı kişi değilim çünkü. Bir kendimi süslendiğim zamanki insanla alakam yok şu an. Allah'ıma çok şükürler olsun ki yeni nesil problemleri bitirmiş bulunmaktayız. Yani inanılmaz mutluyum ya. Hadi buna başlayalım şimdi. Ya bakın işte ben bunun götünü yiyeyim mesela. Bunun eğlenceli eğlenceli çözülüyor bu mesela.
Bu arada bu da bizim dershanemizin iki liralık otomat kahvesi ama böyle gözüktüğüne bakmayın, gerçekten lezzetli.
Dostlar şu an bu videoyu burada bırakıyorum. Görmüşsünüzdür İzmir'de deprem oldu. Gerçekten hala etkisinden kurtulamadım. Üzerinden yaklaşık iki, iki buçuk saat geçti ve ben hala çok kötüyüm. Ee, ben dershanede yakalandım. Babam evdeydi, annem okulundaydı. Hepimiz ayrı yerlerdeydik ve aileme ulaşana kadar yaşadığım o hissi hala unutamıyorum. Yani deprem esnasında yaşadığım o hissi hala unutamıyorum. Ben böyleysem can ve mal kaybı olan insanların ne yaşadığını tahmin dahi edemiyorum. Hepimize inanılmaz fazla geçmiş olsun. Bu video için aklımda bir şeyler vardı. İşte e, Özdebir Sonucum açıklandı, ondan falan bahsedecektim. Ama şu an gerçekten videoya devam edecek durumda değilim. Eve gittiğimde de devam edecek bir durumda olacağımı düşünmüyorum. Şu an dışarıdayız, görmüş olduğunuz gibi arabada falan vakit geçiriyoruz. Yemin ederim bir daha sallanıyor.
Şu an öyle bir durumdayım ki gerçekten sallanıp sallanmadığını bile hissedemiyorum. Elim titriyor bile olabilir yani. Gerçekten psikolojik olarak hiç iyi değilim şu an. Yani kendi kendime sallanıyormuş gibi falan hissediyor da olabilirim, bilmiyorum. Öf, çok kötü ya. Görüntüleri falan, yayınlanan şeyleri gördükçe o kadar üzülüyorum ki enkaz altında kalan insanlar falan. Hmm. Çok kötü.
Çocuk, küçük çocuk, üşüdün de bunun içine mi girdin? Sen bebek misin söyle bana. Annem, aşkımsın sen benim. Şu an var ya içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Yani hiçbir şey yapmak gelmiyor ama bir şeyler yapmak zorundayım. Bunu bana dershaneden verdiler ödev olarak üç dört beşin böyle çıktısını almışlar. Burada az gözüktüğüne bakmayın, tam elli beş sayfa var yani. Çöz çöz bitmeyecek bir ödev. Şimdi başlayacağım bununla. Çözebildiğim kadar, yapabildiğim kadar. Gerçekten canım istemiyor ama mecburum şu an. Selam, sizi dün baya kötü bir halde bırakmıştım. Şu an görmüş olduğunuz gibi daha iyiyim. Yani olabileceğimin daha iyisindeyim. Hepimiz gerçekten inanılmaz üzgünüz. Hani ben şahsen etkilenmesem de bu durumdan, İşte etkilenen arkadaşlarım, evini kaybeden arkadaşlarım, tanımasam da ölen insanlar, ya gerçekten çok acı, dağılan aileler, evinden olan insanlar falan gerçekten çok acı. Ama ben şu an geldim, oturdum, ders çalışmaya başlayacağım. Çünkü neden çalışacağım biliyor musunuz? Siz de çalışın. Çünkü insanlar kötü mühendisler yüzünden ölmesin. İnsanlar bilinçsiz müteahhitler yüzünden ölmesin. Kötü binalar yapılmamış, hatalı şeyler yüzünden ölmesinler. Biz çalışalım ki biz bilinçlenelim ki böyle şeyler yaşamayalım. Gerçekten çok üzgünüm. Hani sesimin tonusundan falan da anlıyorsunuzdur. Arada böyle sesim falan titriyor.
Ama anlatmak istediğimi anladınız yani siz. Ee, bu arada söz vermiştim. Özdebir şeylerimi açıklayacaktım size. Özdebir açıklandı bu arada, evet. T Y T netim tahmin ettiğim gibi arkadaşlar ya yetmiş dokuz ya seksendi. Yani seksen olması lazım. Öyle bir şey hatırlıyorum. A Y T'm de gene tahmin ettiğim gibi bayağı kötüydü. elli geldi A Y T'm. Çünkü e, hani ben A Y T sınavından beri neredeyse A Y T'ye çok az çalışıyorum. Daha çok T Y T bitirme odaklıydım. Hani bu iki aydır biliyorsunuz zaten izlediğiniz videolarımda. Siz de çok soruyorsunuz hani A Y T'ye ne zaman geçeceksin falan filan diye. Şu an bir dershaneye yazıldığım için dershane ne zaman A Y T'ye başlarsa, ki ufak ufak başlıyor. Hani o şekilde başlayacağım ben de A Y T'ye. Unutmuşum bayağı bir A Y T'yi, elli net yaptım <laughs> çünkü hani falan ama sıkıntı yok, halledeceğiz. Sıralamam da yanlış değilsem iki yüz bin kişi miydi? yüz doksan beş bin kişi miydi? O civarda birilerinin arasından yedi bin yapmışım sayısalda. O şekilde Özdebirim. Yani daha iyisi olur çünkü ben geçen sene Özdebir'e çok daha düşük netlerle, çok daha hani böyle A Y T'm benim yirmi net falandı, yirmi yirmi beş net falandı ilk Özdebirlerimde, ben çok net hatırlıyorum. O yüzden bu hani tabii ki bununla mutlu olmuyorum. elli net falan asla hedeflemiyorum ama hani gene daha kabul edilebilir bir net. Çünkü A Y T açısından daha böyle çok çalışmaya başlamadım. T Y T açısından da yüz altmış beş dakikanın yüz otuz beş dakika olması benim bu sınavda çok etkiledi. Çünkü söylediğim gibi ilk çözdüğüm denemelerden de bu Özdebir T Y T adına ve süre sıkıntısı bayağı bir yaşadım. Öyle şimdi e, sabah çalışıyordum, görmüşsünüzdür. Kimyaya başladım, böyle ödev falan verdi dershane, şu yaprak testleri. Bunları çözmeye devam edeceğim. Ara ara size gene konuşurum.
Bu sefer kahve içmiyorum, çay içiyorum. Annem demlemiş sıcak sıcak, dedim çay içeyim. E, buna devam ediyorum işte. Gördünüz zaten kimyasal hesaplamalar falan. Bakın arkadaşlar, hepiniz bana diyordunuz ki neden siyah kalem kullanıyorsun tik atarken renkli kalem kullan. Aha ben de renkli kalem kullandım. Zaten dedim ki e, sayfaların kendisi çok siyah, bari ben renklendireyim dedim. Bu şekilde renkli kullanıyorum. Sizi mi kıracağım çünkü yani.
Ha, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ben Instagram'dan beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Etmiyorsanız hemen buraya koydum. Hemen ediniz. Ee, şey dolaptan kitaplarımı satıyorum. Kullanmadığım kitaplarımı satıyorum. Çünkü e, görmüşsünüzdür benim inanılmaz fazla kitabım var. Yani inanılmaz fazla kitabım var. Ben özel okulda okuyordum ya. Okul bize her sene, her Allah'ın senesi böyle dört bin liralık falan kitap setleri aldırıyordu. Ona ekstra ben yetmiyormuş gibi o okul kitabı çözmem falan deyip gidip kendim kitap alıyordum. O kadar çok kitap birikmiş ki benim elimde ve çoğu neredeyse hiç çözülü değil. Onları dolaba falan yüklüyorum ve inanılmaz ucuz fiyattan yüklüyorum. Hani ben kullanmıyorum, en azından birisi kullansın manasıyla. Öyle şey yapıyorum. Bir kısmını da ayırdım. Onları da zaten ihtiyaç sahiplerine falan gönderdim. O şekilde dolap şeyimi de videonun açıklamalar kısmına linkimi koyarım. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Zaten bir de ben size göstereyim şimdi.
Bakın hesap bu. Şöyle göstereyim zaten biraz.
Daha yükleyeceğim bir sürü şey var da bunlar bir kısmı. Hatta araya kıyafet falan da <laughs> sıkıştırdım, bakabilirsiniz öyle. Daha bir de şurada görmüş olduğunuz şu yığın var ya, bunları yükleyeceğim. Bunlar da bana kalsınlar. Bunları da ben çözeyim. <laughs> Kesin çözersin kank. Önce şunları bir yükleyeyim de sonra gene buradan da bir ayrıştırırız bir şeyler. Buradan da yükleriz çünkü buralar fena.
Arkadaşlar videonun sonu, artık bu videoyu burada kapatıyorum. Çünkü bugün cumartesi ve benim bu videoyu pazara yetiştirmem lazım. Hatta şu an birazdan editine falan başlayacağım. Bir kısmını editlemiştim ama devamını editlemem lazım. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Ee, şimdiden yazacağınızı tahmin ettiğim işte geçmiş olsun mesajları için hepinize çok teşekkür ederim. Haftaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.